Değerli arkadaşlar, direkt Ö S Y M tarzı bir hız problemi sorusudur. Dikkatli izleyelim. Asım ve Baran adlı iki arkadaş sırasıyla saatte sekiz kilometre ve saatte on kilometre sabit hızlarla düz bir parkurda aynı başlangıç noktasından aynı bitiş noktasına doğru koşuyorlar. Bak şöyle çizelim. Asım hızı ne bunun? sekiz kilometre bölü saat. Diğerine Baran hızı ne? on kilometre bölü saat. Bunları şöyle bir yazdım. Şimdi aynı noktadan başlıyorlar. Aynı noktada yarışı bitiriyorlar. Şimdi Asım saat sekizde bakın sıfır sekiz sıfır sıfırda koşmaya başlıyor ve Baran ile aynı anda saat sekiz otuzda koşuyu bitiriyor. Buna göre Baran saat kaçta koşmaya başlamıştır? Şimdi şunu unutmayın arkadaşlar. Hız problemlerinde hızla zaman ters orantılıdır. Hızla zaman ters orantılıdır. Şimdi bunun hızı sekiz, bunun hızı on sa bu daha hızlı değil mi? Daha kısa sürede varır. Peki ben kaç T kadar sürede varır bu noktaya, nasıl bulurum bunlar? on ile sekizin ekoku, yani kaçta birleşir bunlar? kırkta. Her ikinin, her ikisinin de ortak katı kırk. O zaman ben beş ile kaçı çarparsam kırk olur? sekiz kere beş kırk değil mi? Bu beş T sürede giderse buradan buraya. Bu da on ile kaçı çarparsam kırk olur? dört. Bu da dört T sürede gider buradan buraya. Bu daha hızlı gider. Tamam. Şimdi ne yapmışlar arkadaşlar? Saat sekizde A noktasından çıkan saat sekiz buçukta buraya varmış. Yani otuz dakikada varmış. beş T süreyi ben otuz dakikaya eğer eşitlersem T buradan kaç çıkar? altı dakika çıkar. Demek ki Baran da buradan buraya T'nin yerine altı yazarsam yirmi dört dakikada ulaşabilir. Bu noktadan bu noktaya Baran yirmi dört dakikada ulaşabilir. sekiz buçukta Baran buraya vardıysa saat kaçta yola çıkmıştır? yirmi dört dakika geri gel. sıfır sekiz sıfır altıda. Bitti arkadaşlar. Direkt Ö S Y M tarzı sorudur. Yani bu tip sorulara alışalım. Saatleri kullanıyoruz. Hız problemleri hızla zaman ters orantılıdır. Ne yapıyorsun? Beğenmeyi unutmuyorsun. <laughs> Tamam. Tüm konu anlatımlarım direkt Ö S Y M tarzı ve çıkmış soru çözümleri konu konu zorlu eğitim nokta com sitesinde Ö S Y M tarzı matematik kursunda. Bekliyorum. Görüşmek üzere.